Anne, sen gülleri seviyorsun değil mi? Bunu bana Munni abla söylemişti. Hadi gel anne.
Sen de yanımda olacak mısın?
Evet anne.
Yeni gelin evine ancak ve ancak kocası yanındayken girebilir. O yüzden Vikrant eve dönene kadar onu burada bekleyeceksin. Kapının önünde. Abi canım, hadi sen içeri gir ve üstünü değiştir.
Hayır. Annemin gelmesine izin vermezsen ben de burada annemin yanında kalacağım.
Bak canım, uslu çocuklar büyüklere karşı gelmez.
Hayır, hayır. Ben içeri girmeyeceğim.
Abi canım, anneannen doğru söylüyor. Sen içeri gir, üzerini değiştir. Beni orada beklersin. Baban eve gelir gelmez ben de içeri gelirim. Tamam mı? Eve beni sen kabul edeceksin. Abi orada olmazsa eğer ben nasıl içeri girebilirim ki?
Tamam anne.
Böyle buyurun, biz içeri geçelim. Çok mu sevindin? Abi senin sözünü dinleyip içeri girdi diye?
Sen bunu anlamazsın. Senin oğlunu yetiştirme şeklin ortada. Sen ona hep yalan söylemeyi öğretmişsin. Masum kızların hayatlarıyla oynamayı. Ne sanıyorsun? Abi de mi öyle? Hayır. Abi masum bir çocuk. O yalandan, hileden anlamaz. Sevgi dilinden anlar. Bu yüzden senin sözünü dinlemedi. Ona karşı dürüst olursan, o zaman büyük sözü dinlemeyi seçebilir. Rohan'ın sahtekar annesi.
Boyundan büyük laflar etmeyi çok seviyorsun. Ama bir şeyi kafana soksan çok iyi olur. Ben Kamla değilim. Vandana'yım ben, Vandana. Ve şunu iyi anla. Bugün hayatında ne oluyorsa ve gelecekte ne olacaksa tesadüf eseri olmayacak. İlk evliliğini, olanları bir hatırla. Duyduğuma göre damadı tam altı saat boyunca bekletmişsin, doğru mu bu? Ve bugün de aynı şey. Bugün bu eve girmeden önce en az altı saat kapıda beklemek zorunda kalacaksın. Çünkü biricik oğlum Vikrant'ın işi kocan olmaktan çok daha değerli. Aa evet. Bir şeyi iyi anla. Senin kocan artık Raj değil. Vikrant hiçbir zaman çözülmeyecek bir bilmecedir. Sen istediğin kadar uğraş. Ne kadar çok çözmeye çalışırsan o kadar hayrete uğrayacaksın. Ve bunu anladığım gün <laughs> hepimiz çok eğleneceğiz. Bekle burada.
Belgeler tamam. Kopyaları hemen gönderin, vakit kaybetmeyelim.
Hemen efendim.
Basılı kopyalar da en kısa sürede Almanya'ya ulaşmalı.
Nasıl isterseniz efendim. Hiç merak etmeyin. Efendim, siz bugün evlendiniz. Eşiniz yolunuzu gözlüyor olmalı. Siz eve gidin. Ne yapılması gerekiyorsa ben hepsini hallederim efendim.
Bundan sonrası sana ait.
Tamam efendim. Sizi tekrar tebrik ederim. Bir şey değil mi? Oğlunuz için attığınız adım her övgüye layık. Umudum odur ki sadece oğlunuz anne sevgisine sahip olmaz da siz de iyi bir hayat arkadaşı edinirsiniz. Yalnızlığınıza son verecek, hayatınızı mutlulukla dolduracak birini.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi geceler. Nedir bu saçmalık? Neden dışarıdasın?
Bunu sana sormak gerekiyor. Bana değil.
Seninle ne zaman konuşsam sinirlerim zıplıyor.
Ben de ne zaman seninle konuşsam deliriyorum.
İşte bu. Düğün günü eve girmeden önce karı koca arasındaki aşk tam da böyle olmalı. Ah, Vikrant canım geldin demek. Sarita gelin de kapıda seni bekliyordu. Bilirsin, yeni gelin eve ilk adımını kocasıyla birlikte atar. Bu yüzden o da burada senin eve dönmeni bekliyordu. Ben ona defalarca teklif ettim. Evin içinde bekleyebileceğini söyledim. Ama Sarita bunu kabul etmedi. Değil mi? Tamam. Bana iki dakika ver. Hemen eve kabul törenini yapalım.
Lütfen böyle şeylere son ver. Adetlerin bir anlamı yok. Bu evde benim bir eşe değil, abinin bir anneye ihtiyacı var. Benim senden bana iyi bir eş olman gibi bir beklentim yok. Ama lütfen bana suçlu hissettirmeye çalışma. Bu benim hayatım. Ben hep böyle meşgul olacağım. Bundan sonra beni beklemene gerek yok. Bir sorun olursa beni ararsın.
Gelin hanım, eve kabul töreni için hazır mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.